Yıllar geçtikçe üretim, stoğa dayalı olmaktan müşteriye dayalı olmaya doğru evrildi. Bu da normalden çok daha fazla ürün çeşidi anlamına geliyordu. Durum böyle olunca ham madde ve ara mamul tedarik sorunları, üretimi daha da ucuza mal etme, mevcut makine portföyünün ve personel kaynağının daha etkin kullanılması ve finansman yönetimi sorunları gözle görünür hale geldi. MRP'nin açılımı malzeme ihtiyaç planlaması iken MRP2'nin açılımı üretim kaynak planlamasıdır. 80'li yıllarda MRP sistemi içerisine üretim simülasyonları ve finansman yönetimi de eklenince MRP2 üretim kaynak planlaması tezi ortaya konmuştu. Yıllar geçtikçe yeni üretim modelleri ve tesisleri de inşa edilmeye başlandıkça üretimler daha komplike hale gelmeye başladı. Bu komplike üretim sistemlerine de MRP çalıştırılması artık yetersiz kalıyordu. Bunun üzerine 80'li yıllarda tezi ortaya atılan MRP sistemine geçişler başladı. Üretim kaynak planlaması, kısaca üretim verimliliğini arttırmak için ihtiyaç duyulan yerde, ihtiyaç duyulan miktarda, ihtiyaç duyulan zamanda gerekli stokların bulundurulması için geliştirilmiş bir planlama tekniğidir. MRP2 ve diğer sistemler. Günümüzde MRP2 de tek başına yeterlilik sağlayamamaktadır. Bilgisayar destekli üretim stratejisi içinde bilgisayar destekli tasarım ve ana üretim planı teknikleri başarıyla çalıştırıldıklarında işletmede içerisinde dar boğazları bir bölümden başka bir bölüme taşıma işlemini gerçekleştirmektedir. MRP2, Just in Time ve DRP, dağıtım kaynak planlama gibi sistemlerin de desteklenmesiyle tesis düzeyinde bilgi üretebilmektedir. Burada şunu anlayabiliyoruz ki tesislerin sadece son teknoloji olmaları sorunlarımızın tamamını çözememektedir. Son teknoloji tesisin gerçek potansiyeli üretimi destekleyecek data ve bu datanın mantıklı kullanımı ile ortaya çıkmaktadır. MRP2 ve ERP. MRP2 tesis düzeyinde çalışan bir modüldür. MRP2 tesise odaklanır. ERP ise firmanın bütününe odaklanır. Personellerin ve yan sistemlerin doğru zamanda doğru bilgilere ulaşabilmesini ERP'nin entegre yapısı sağlamaktadır. Böylece yeni piyasa değişiklikleri ve fırsatlarına, müşteri beklentilerine ve iş dünyası amaçlarına hızlıca cevap verebilmektedir. MRP2'nin özellikleri. MRP2 üretim yönetim sisteminde üretim yapan firmalar bütün kaynaklarını etkili bir şekilde planlar ve firmanın tüm faaliyetlerini test ve kontrol eder. MRP2 kendisiyle paylaşılan ortak veri tabanındaki bilgileri temel alarak bir iş planı oluşturabilir. Satın alma raporları, yükleme bütçeleri ve envanter raporu gibi evraklar hızlı bir şekilde düzenlenebilir. Aynı zamanda bu sisteme finansal planlama ve kapasite planlama gibi ekstra modüllerin de entegre edilmesiyle işletmenin ihtiyaç duyduğu daha farklı gereksinimler karşılanabilir. MRP2 sistemin hedefleri şunlardır. 1. İşletmenin ve üretimlerin verimini arttırmak.
2. Üretim maliyetlerinde azaltma sağlamak. 3. Daha kaliteli ve ucuz üretim yapmak. 4. Siparişleri zamanında üretmek ve zamanında teslim edilmesini sağlamak. Bu 4 madde sayesinde de müşteri memnuniyetini arttırmaktır. Bu hedef kapsamında MRP2, eldeki stok miktarını azaltır, üretimi kesintiye uğratmayacak şekilde planlar ve verimliliği arttırır. Böylece depo ve stok maliyetleri azalırken tesisin müşteri ve sipariş hacminde bir kayıp yaşanmaz. MRP2'nin etkisini en fazla rekabetin yüksek olduğu bir sektörde rakiplerinizin birkaç adım önüne geçmeye çalışırken görürsünüz. Planlara uyuldukça üretim maliyetleriniz düşer, verimlilik artar ve böylece işletmenizi büyütmeye yardımcı olur. MRP2 sisteminin yapısı toplam bir yönetim sistemidir. Baştan aşağıya tek bir sistemdir. Stratejik ve operasyonel alternatifler MRP2 simülasyonu ile elenirler. Tüm firmada rakamların kullanıldığı ortak bir veri tabanı oluşturulmasını sağlar. MRP2'nin eksiklikleri: farklı lokasyonlarda bulunan firmalar için kaynakların dağıtımını planlayamamaktadır. Sabit hazırlık süreleri kullanmaktadır. Ama gerçekte kurulum ve hazırlık süreleri değişkendir. Siparişlerin yığılmasına neden olabilir. Görüldüğü gibi MRP2 birçok sistemin birlikte çalışmasıyla ortaya çıkan sistemler entegrasyonudur. Böyle bir entegrasyonun insan ile oluşturulması neredeyse imkansızdır. Bu sebeple mutlaka bir yazılım altyapısı kullanılması gerekmektedir. Bu yazılım altyapısı da geniş kapsamlı bir altyapı olmalı ve çoklu alt sistemlerin birbirleriyle sorunsuz çalışabiliyor olması gerekmektedir. Aksi takdirde doğru veri üretimini bekleyemeyiz. MRP2 kavram olarak tek bir kavramdır. Bahsedildiği gibi baştan sona tek bir modüldür. Ama kendi içinde birçok departmanın verisine ihtiyaç duyar. Bu yüzden sistemlerin entegrasyonu olarak da düşünülebilir. Ama baktığımız zaman bir ERP gibi farklı farklı modüllerden oluşmaz. Tek bir modüldür. Bu modül çalışması için birden fazla departmandan veri akışı gereklidir. Bu videomuz da bu kadardı. Hız kesmeden videolarımıza devam ediyoruz.